الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. El Mektubu Sani vel Hamsun. 52. Mektubu Şerif, 2. cilt. İlel Hace Muhammed Mehdi Aliyyil Keşmiri, Keşmirli Hoca Muhammed Mehdi Ali'ye gönderilmiş. Tergibi, rağbet, teşvik hakkında fi tarikati hadihi taifetil aliyye, bu yüce tarikata, Nakşibendi tarikatına rağbet ettirmek hakkında, teşvik etmek hakkında mektubu şerif. Burası Allahu Teala'nın evi, Beytullah. Sizler de bizler de onun misafirleriyiz. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer diye bir söz hatırımda. Belki bugün umduğunuz başka idi. Yani Mahmud Erhan Hocam. Ama onu yemeyeceksiniz bugün. Bugün başka bir şey. Afiyet olur inşallah. Allah-u Teala elhamdülillah, buradan konuşulanlar elhamdülillah. Yani hiçbir hoca efendi buraya çıkıp da kendi kafasına bir şeyler söylemiyor. Elhamdülillah. Ya Allah-u Teala ayetlerinden, ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden veya Mektubat-ı Şerif, Risale-i Kutsi elhamdülillah aktarılanlar hep bunlar oluyor. Allah-u Teala şimdi burada da okuyacağız. Kelamuhum deva veya şifa diyecek. Allah-u Teala kendi kelamıyla da, Habibinin kelamıyla da, dostlarının kelamıyla da son derece şifa bulmaya bizleri muvaffak eylesin İnşallah. Mahrum etmesin hiçbirimizi. Elhamdülillah, hamd Allah'a mahsus. Ve selamun ala ibadihillezine istafa. Allah'ın selamı da onun seçmiş olduğu kulların üzerine olsun. Ve salati sahifetu şerife, şerefli sahife mektup bize ulaştı. Elleti sudiret, Kemalil muhabbeti vel ihlas ma'al hedaya. Bir takım hediyelerle beraber ihlas ve muhabbetin kemalinden buna işaret eden böyle bir mektup bize ulaştı. Razakallahu subhanahu ve teala, Allahu Teala rızıklandırsın. Ne ile? El istikamete ala muhabbeti hadihi taife, bu taifeye karşı son derece istikametle, yani Allah size bu Nakşibendi tarikatına, bunun büyüklerine karşı son derece sevgi ve muhabbet versin. Elhamdülillah verdi de buradayız. Allahu Teala ziyade eylesin. Kopmaktan da muhafaza buyursun inşallah. Ve bu güzel yola ve bu yolun büyüklerine karşı takınmamız gereken tavrı takınabilmeye Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimizden Kuddise Sirruhu. Çoğunuz duydunuz, biz de kitaplardan okuduk. Bu yola girmek, ders almak ne kadar mühim ise alınan vazifeleri yapmak o derece mühimdir. Allah hepimize güç kuvvet versin. Yine onun kavli şerifi, zikir zordur. Zikir zordur. Kolay olacağını da zannetmeyin buyur. Demek ki zorla da olsa yapacağız yani. Bismillah. Ve le zikrullahi ekber ayeti kerimesine de Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu geride, ayeti kerimenin gerisinde, ey Habibim sana vahyedilen Kur'an-ı Kerim'i oku. Bütün kötülüklerden nehyeden, uzaklaştıran namazı da kıl. Ama vele zikrullahi ekber. Zikir bunlardan en ağırıdır yapmak bakımından insanın nefsine. Başka bir kavli şerifi de var. Bu nefis insana namaz kıldırır, Kur'an'da okutur ama zikir yaptırmaz. Çünkü ağır geliyor zikir. Allahu Teala gereği gibi yerine getirmeye muvaffak eylesin. Ela unebbiukum bi hayri a'malikum diye başlayan biraz birkaç satır var herhalde hadis-i şerif. Aleyhisselatü Vesselam da öyle buyurdu orada. Size amellerinizin en hayırlısını haber vereyim mi? Ve erfa'iha fi derecatikum. Yani yaptığınız takdirde sizi böyle derecelerinizi âli edecek. Ve ezkâha inde melikikum. Yaptığınız takdirde Allah'ın katında sizi tertemiz edecek.
Ondan sonra elinizdeki, cebinizdeki malları, dolarları, paraları infak etmenizden daha üstün haberi, ameli haber vermeyeyim. Daha da var. Kılıcınızı çektiniz, düşman saflarına daldınız, nicelerini öldürdünüz, sonra da şehit oldunuz. Bunlardan da daha üstün ameli haber vermeyeyim mi buyurdu Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama. Kalu bela buyurdular. Haber ver ya Resulallah, nedir bu amel? Kal zikrullah. Yani ifade etmek kolay ama becermek öyle kolay bir şey değil. Zaten hepimizin başındadır bu. Ne kadar zorlandığımızı benden daha iyi siz biliyorsunuz. Allah-u Teala kolay etsin inşallah. Allah-u Teala muvaffak kılsın. Dolayısıyla dostlar önemli, ders almak da önemli ama yapılan, alınan vazifeyi yapmak o derecede önemli. Allah-u Teala hepimizi muvaffak kılsın inşallah. Bu konuda birbirimize dua edelim. Evet. Ve haşere ma'ahum, Allah-u Teala istikameti versin ve Allah-u Teala bizleri onlarla, o dostlarıyla beraber haşreylesin. Ve hum onlar kavmun bir takım insanlardır. Nasıl insanlar? La yeşka, şaki olmaz, celisuhum. Onlarla beraber oturan, onlarla beraber olan şaki olmaz. Çünkü onlar Allah'ın dostudur. Allah'ın dostuyla beraber olan ancak Allah'a dost olur. Bulam dersen garip bülbül o yari, bu ektap gülşeninde eyle zar buyurulduğu gibi Allah'a dost olmak istiyorsan, ona, o yara ulaşmak istiyorsan onun dostlarıyla beraber olacaksın. Onların manevi bahçesinde bulunacaksın. Ve la yahrumu, mahrum olmaz, enisuhum, onların enisi, onların yoldaşı, onlarla beraber olan kimse asla mahrum olmaz. Ve la yahibu, perişan da olmaz, celisuhum, onlarla beraber oturan efendim perişan olmaz. Perişan olmaz, tam aksine son derece saadete erer. Ve hum onlar cülesaullah, Allahu Teala'nın meclis arkadaşları, mekanda münezzeh olarak, yani onlar devamlı, devamlı Allahu Teala ile beraberdirler. Ve hum onlar izâ ru'u görüldükleri zaman zükirallah, Allahu Teala hatırlanır. Onlar öyle kimselerdir ki görüldükleri zaman Allahu Teala hatırlanır. Allah bizi de öyle eylesin.
Adapazarı merkez ilçelerden biri var, Erenler. Orada bir müftü efendi vardı. Şimdi emekli oldu. Geçen camide karşılaştık. Tanışıyoruz tabii, Sapanca'yla çok bağlantılı. Öyle hitap ettiği için ben de öyle diyeyim. Hoca efendi, buyur hocam dedim. Bizden yaşı 70 var herhalde, emekli. Çoktan beri görüşmedik, bir oturalım mı caminin çay bahçesinde bir çay içelim. Olur hocam. Yarım saat kadar oturduk. Hep Efendi Hazretlerimizden bahsetti. Kendisi Trabzon taraflarından zaten. İmam Hatip'i dedi, ben buradaki İmam Hatip var ya aşağıda Draman, orada okudum. 15-16 yaşlarındayken Efendi Hazretleri Hoca Efendi'nin ifadesini kullanıyordu. Hoca Efendi'nin cuma sohbetlerini, pazar sohbetlerini Şanca'da hiç kaçırmazdım yani. O yaşlarda dinlerdim Hoca Efendi. Öyle Efendi Hazretlerimiz hakkında buyuruyor. Yaşım 25 şey falan geldi. Ben bir yerde imamdım. O ara benden 10-15 yaş büyük bir ablacığım vefat etti. Yani yaşı 40 gibi değil, 38 gibi dedi. Tabii kardeşler olarak içimiz hüzün dolu. Üzgünüz son derece. Gencecik ablamızı üstelik tren çarptı yani. Acayip bir elim bir kaza yani. O tarafı da bizi son derece üzüyor. Sapanca Güldibi mezarlığı var. Oraya ablamı defnettik. Tahtaları koyduk, çıktık biz kabirden. Öyle üzgün kenarda oturuyoruz. Millet kürekle kabri dolduruyorlar. Biz ağlıyoruz tabii. Az sonra böyle kabre doğru bir göz atayım dedim. Baktım dedi, Hoca Efendi gelmiş. Yani Efendi Hazretlerimiz. Kuddise sirruhu. Yani 50 sene evvel yani. Bundan 50 sene evvel. Yaklaşık diyelim. Mübarek elleriyle toprağı alıyor, ablamın kabrini dolduruyor. Yani millet kürekle atıyor. O da herhalde kürek bulamamış veya neyse, eli mübarek eliyle toprağı ablamın kabrine atıyor. Gördüm dedi. Sanki o an dedi, o gün ablamın öldüğü gün değil de o gün bir bayram günüydü dedi. Onu görünce dedi, içimdeki hüzün, üzüntü ne varsa hepsi boşaldı. Oraya sevinç, surur doldu dedi ya. Böyle bir şey olamaz dedi. O anda, o anı hiç unutamıyorum dedi. İzâ ru'û zükürallah. Onlar görüldüğü zaman Allahu Teala hatırlanıyor. Görüldüğü zaman işte böyle oluyor. İçerideki hüzünler boşalıyor. Efendim oraya sevinç, surur doluyor. Allah bizi de öyle eylesin.
Öyle olmak için ona tabi olduk. Ondan ders aldık, ona intisap ettik. Allahu Teala muvaffak kılsın inşallah. Hiç olmazsa onun gibi olmak hakikaten zor da, hiç olmazsa şöyle olmayalım yani. Yolda giderken bizi gören birisi yolunu değiştirecek kadar bir tip olmayalım. En azından. En azından görüldüğümüz zaman hoşbeş edilecek, kollarıyla böyle güzel musafaha edilecek, kucaklanacak bir ahlaka en azından sahip olalım. Allahu Teala daha ziyadesini ikram eylesin hepimize inşallah. Talebenin bir tanesi, yani mektubat konuşacaktı ama bugün böyle oldu işte. Talebenin bir tanesi 40 yıl sonra hocasını görmüş. Hocasını eline yapışmış, öpmüş. Sen de kimsin demiş o da. Hocam ben falan medrese sizin talebenizim. Tanımadınız mı beni? Nereden tanıyayım evlat demiş, kaç sene geçmiş. Hocam demiş, ben sizi unutmam ki. Siz tanımasanız da ben sizi hiç unutmam demiş. Çünkü ben talebeyken 13 yaşlarında medresede bir saat çalınmıştı demiş, saat. Siz de çalanı ya veyahut da saati, çalanı demeyelim, yanlış olacak şimdi. Kıssanın devamı onu gerektirmiyor. Saati bulabilmek için, sahibine saatini verebilmek için bizi mescitte topladınız. Halaka yaptık. Sonra dediniz ki herkes durduğu yerde geri dönsün. Geriye döndük, sırtımız size geldi. Sen de, siz de hocam arkamızdan geliyorsunuz. İki elini bizden birden cübbemizin veya şalvar neyse onu sağdan soldan iki eli sokuyorsunuz. Çıkarıyorsunuz öbür talebeye, öbür talebeye, öbür talebeye. Sıra bana geldi. Ben de ortalarda bir yerdeyim. Sıra bana geldi. Benimkine de soktunuz. Saati de buldunuz. Saati ben çalmıştım diyor. Saati buldunuz ama seni gidi deyip yapmadınız da talebeyi sonuna kadar aradınız. Hepsinin cebine tekrar soktunuz yani. Bütün talebeyi aradınız. Saati buldunuz. Saat ortaya çıktı. Ama hırsız ortaya çıkmadı. Beni belli etmediniz. Onun için hocam sizi unutamam dedi yani. Saati benden aldığınızda eyvah derken siz aramaya devam ettiniz. Benim hırsızlığımı ortaya çıkarmadınız. O anı nasıl unuturum hocam dedi yani. İşte o talebe benim dedi. Talebe. Şimdi daha acayibi var. Devamında daha acayibi var.
Dedi ki hoca efendi, oğlum ben saat çalanın senin olduğunu bilmiyordum ki. Çünkü ben ellerimi ceplere sokarken gözlerim kapalı sokuyordum. Saati bulduğumda saatin hangi talebe tarafından çalındığını görmemek için gözlerim kapalı arıyordum. Ola ki görsem o talebeye karşı kalbimde bir kırıklık meydana gelebilir. Bu da büyük zarar verir bize. Onun için göz kapalı aradım demiş. Var mı böyle baba yiğit aramızda? Müslümanın ayıbını bu derece örtecek veya özür dilerim, bir talebe yanlış yaptığı zaman talebenin ayıbını bu derece örtecek bir hoca efendi var mı burada? Başta ben olmak üzere. Hocaysam tabii. Allah bizi affetsin. Biz ve la tecessesu ayeti kerimesini okuruz ama casusluk yapmakta birebiriz. Ayıpları ortaya çıkarmak için yarışırız. Allah bize yardım eylesin. Evet. İzâ ru'û zükirallah. Görüldükleri zaman Allah hatırlanıyor. Ve hum, onlar, men öyle kimsedirler ki Allah'ın dostları. Arafehum, men kim arefe tanıdı bildi, hum onları, vecede buldu Allah'e Allah. Allah'ı bulmak için onları tanımak gerekiyor. Onları tanımadan Allahu Teala'yı tanımak mümkün değil. Bu çok zor bir şey değil. Çok zor derken bunu anlamak çok zor bir şey değil. Aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mükerreme'ye gönderilmeden Rabbini bilen bir tane adam oldu mu? O büyük sahabiler bile Allah'ı tanımışlar mıydı onsuz? Değil mi? O büyük sahabiler sonra sahabi oldular. Aleyhissalatu vesselamsız Allahu Teala tanıyabildiler mi? Tanıyamadılar. Onunla beraber tanıdılar. Alimler de peygamberlerin varisleridir. Onlarsız alim derken öyle sıradan değil ha. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu peygambere varis olan alimin yani yanlışa düştüğü zaman Allahu Teala onu muhafaza edecek. Yani Allah'ın kendisine ilham ettiği alim peygamber varisidir buyuruyor. Sadece zahiri ilme sahip olanları bunlardan kabul etmiyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Dolayısıyla öyle kimseler de tanındıkları zaman onları tanıyan Rabbisini buluyor. Nazaruhum deva, onların bakışları İlaç oluyor, ilaç manevi hastalıklara. Ve kelamuhum şifa, yine onların kelamları şifa. Kelamuhum şifa, onların kelamı şifa. Nazaruhum deva derken, yani hocalarım da var burada, özür dilerim ama burası hocam herhalde yani faile izafet, mef'ule izafet cinsinden iki türlü düşünülebilirse, yani onların sana bakışı da senin için bir ilaç, bizim onlara bakışımız da ilaç yani. Yani mastar failine mef'ul, failine izafe, mef'uline izafe cinsinden düşünülürse onların bakışı da bize bir şifa, bizim onlara bakışımız da büyük şifa oluyor. Az önceki Hoca Efendi'nin Efendi Hazretlerimizi toprak atarken görmesi gibi. Allahu Teala Celle Celaluhu ve sohbetuhum ziya ve baha ila ahirihi böyle devam ediyor. Allahu Teala Celle Celaluhu buldurdu dostlarını kopmaktan hepimizi muhafaza buyursun. Yollarında daim, daim sabit eylesin. İnşallah. Şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Bu zat daim şeriat ile kaim. Olur nefsi hakikat üzere saim. O bilmez la ve lime hep hakla daim. Huda emrinde olmaz asla naim. Murat hak emridir. Hakka gidelim. Kemali ba kemali seyredelim. Bu zat, bu zat derken ben de az gerideki beyitlerden o anlaşılıyor. Dört tane seyir var ya hani. Seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillah, seyri fil eşya. Bu seyirleri tamamlamış ve gavs olmuş. Öyle bir zat. O zatın hallerini, vasıflarını anlatıyor şimdi. İmam Rabbani Kuddise, Efendi Hazretlerimiz gibi Kuddise Sirruhu. Bu zat, bu zat daim devamlı şeriat ile kaim. Devamlı şeriat ile kaim. Her anı şeriat. Yani farzı, vacibi, sünneti, müstahabı yapıyordur. Haram, mekruh, bidat, şüpheli onlardan son derece kaçıyor. Her hali budur onların. Olur nefsi hakikat üzere saim. Onun nefsi gerçekten oruçludur yani. Efendi Hazretlerimiz izahat ediyor burada. Bir insan, oruçlu bir insan Nasıl yemekle, içmekle, cinsi münasebetle orucu bozulursa bu da farzlardan, vaciplerden, sünnetlerden, müstahaplerden birini yapmazsa veya haram mekruh yapmaz da hani mesela bunlardan birini yapacak olursa orucu bozuldu, kulluğu bozuldu yani. Kulluğu bozuldu yani. O kadar dikkatlidir. Devamlı yani yapılması gerekenleri yapmadığı takdirde, yapılmaması lazım olanlarından da sakınmadığı takdirde orucu bozuldu oluyor yani. O kadar dikkatli. O bilmez la velime hep hakla daim. O hangi emir olursa olsun, hangi emirden maksat farz, vacip, sünnet, müstahap, onları kastediyoruz. Yani onları yapma konusunda la demez, yapmam demez. Veya niçin yapacağım ki demez. Bunun karşılığında ne alacağım ben düşünmez. Allah'ın emri, peygamberin sünneti ise o yapılacaktır. O kadar. Allah-u Teala bizi de bu anlayışa muvaffak kılsın. Bu da emrinde olmaz asla naim. Allah'ın emri illa yerine gelecek. Allah'ın emri yerine getirmek konusunda naim uykucu, uyuyan demektir. Uyuyan namaz kaçar, haberi olmaz yani. Bu Allah'ın dostları böyle değil. Asla Allah'ın emri konusunda uyuyanın namazı kaçırdığı gibi veya herhangi bir ameli kaçırdığı gibi kaçırmaz. Allah'ın bütün emirlerini, farz, vacip, sünnet, müstahap hepsini yapar. Onun için meşhur sözlerini biliyoruz. 3 tane sünnetini kasten terk ettiğimi görürseniz arkamda namaz kılmayın. Mahmud Kuddise Sirruhu kuşluk namazını kaçıracağına ölsün daha iyi. Murat hak emridir. Hakka gidelim. Kemali ba kemale seyredelim. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.